Horlama aslında uyku esnasında havanın dar bir bölgeden geçerken meydana getirmiş olduğu bir titreşimin oluşturduğu ses olarak tanımlanabilir. Horlama olması için üst solunum yollarında, burunda ya da boğazda bir darlık olması gerekmektedir. Burunda darlık yapan sebepler dediğimizde aklımıza burun orta bölmesini oluşturan kıkırdak ve kemik yapının eğriliği, burun etleri, alerji, sinüzit gibi durumlar gelmelidir. Bunun yanında boğazı daraltan durumlara bakacak olursak, hastanın bademciklerinin büyük olması, yumuşak damağının sarkık olması, küçük dilinin uzun ya da gevşek olması sayılabilir. Bu darlıkların yanında kişinin kısa ve kalın boyunlu olması, kişinin boğazının ve yumuşak damağının kaslarının gevşekliği de yine horlamaya sebep olabilen bir diğer durumdur. Bir insanın boğaz ve yumuşak damak kaslarının gevşekliğinin sebeplerine bakacak olursak, kişinin aşırı kilolu olması, alkol alımı olması, uyku ilaçları gibi bir takım sakinleştirici ilaçların kullanılması da bu gevşekliğin sebepleri olarak horlamaya neden olabilir. Bunun dışında kişide çenenin küçüklüğü ya da geride yerleşmesi de yine önemli bir horlama sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer faktör sigara, meydana getirdiği burun salgı artışı nedeniyle ve üst solunum yollarındaki salgı artışı nedeniyle kişide horlamaya sebep olan bir diğer faktördür. Yine reflü dediğimiz mideden boğaza acı su gelmesiyle karakterize bir asit kaçağı durumu, yaptığı ödem yani şişlik nedeniyle solunum yollarını daraltıp horlamaya sebep olabilir. Horlama sadece erişkinlerin değil, çocuk yaş grubunun da bir hastalığıdır ve çocuklarda büyüme, gelişme geriliğine sebep olabilen önemli bir sorundur. Bir çocukta horlama varsa muhtemelen neden ya geniz eti ya da bademcik büyümesidir ve bunların tedavi edilmesi neticesinde çocuklarda oldukça dramatik düzelmeler görülmekte ve aileler büyük adam gibi horluyor diyerek getirdikleri çocuklarının şifa ile sonuçlanan ameliyatlarına tanıklık etmektedir. Horlama genelde kişinin kendi yakınması olmayıp yanında uyuyan kişinin bir şikayeti olarak bize gelmektedir. Halk arasında bazen tiye alınan bir konu olsa da aslında horlamanın çok ciddi sağlık problemlerini birlikte getirebildiğini bilmeliyiz. Horlayan insan gece boyunca oksijeni az aldığı için uyku kaliteli bir uyku olmaktan çıkar. Bu durumda ertesi sabah zor uyanma, gün içi aşırı uyuklama hali, konsantrasyon güçlüğü, halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, sinirlilik, unutkanlık gibi birçok olumsuz duruma sebep olabilir. O yüzden horlayan bir insanda bu sorunu her zaman ciddiye almak ve bir an evvel tedavisine odaklanmak gerekir.
Horlama şikayetiyle başvuran hastaların bir kısmında görülen bir diğer durum da apnedir. Apne, bir kişinin uykuda nefesinin tamamen durması olarak tanımlanır. Bu nefes durmaları gece boyunca birçok kez tekrar edebilir ve genelde birkaç saniye sürer. Apne periyodu esnasında kişi yeterli oksijeni alamaz. Dolayısıyla kalp, akciğerler uzun vadede bu durumdan oldukça olumsuz etkilenir. Gece uyku apnesi olan kişilerin kalp krizi geçirme riskleri artmıştır. Hatta uykuda ani ölüm riski bile artmış bulunmaktadır. Uyku apnesi olan bir hastada tanının konması amacıyla halk arasında uyku testi olarak bilinen polisomnografi adını verdiğimiz bir test uygulanmaktadır. Bu test kişinin bir gece hastanede misafir edilmesi suretiyle yapılır. Kişi gece sabaha kadar hastanede uyur. Uyku esnasında bir takım bilgisayara bağlanmış kablolar ile kişinin gece boyunca uykuya ne kadar sürede daldığı, kaç defa uyandığı, uykudaki nefes kesilmelerinin sayısı ve bu esnada kişinin oksijen düzeyinin ne seviyede düştüğü tespit edilir. Aynı zamanda o kişinin kaslarının bu oksijensizliğe nasıl cevap verdiği de ölçülür. Test bitiminde hasta evine gidebilir ve test sonucuyla tekrar bize gelir. Polisomnografi testi sonucunda kişide hafif dereceli bir uyku apnesi varsa, öncelikle buna sebep olabilecek üst solunum yolu darlıklarının bir kulak burun boğaz hekimi tarafından değerlendirilip gerekli olan müdahalelerin yapılması ve bu sebeplerin ortadan kaldırılması gereklidir. Aynı zamanda yine hafif uyku apnesi olan kişilerde ağız ve çene yapısını daha iyi getirmek için bir takım egzersizler ve bazı ağız içi aparatlar da kullanılıp oldukça fayda görülebilir. Uyku testi yani polisomnografi sonucunda ağır dereceli bir uyku apnesi saptanmışsa çözüm genelde ameliyat tedavisinden ziyade CPAP adını verdiğimiz bir maske ile uyku esnasında hastaya sürekli bir basınçlı hava verilmesi şeklinde olmaktadır. Kişiler ilk başta bu maskeye uyum sağlamakta zorlanabilir fakat yavaş yavaş zaman içinde yeterli alışkanlığı sağlamaktadırlar. Alınabilecek bazı önlemlerle horlamanın azaltılabileceği görülmektedir. Bunlar kişinin uyku esnasında başının yüksekte olması, sırt üstü değil yan yatması, Yatmadan önceki son 4 saatte sigara ve alkol tüketiminin olmaması, bol su içilmesi, hatta C vitamini alınması gibi önlemlerle horlama azaltılabilmektedir. Tüm bu önlemlere rağmen horlama ya da uyku apnesi olan kişilerde yapılacak polisomnografi testinin sonucunda eğer hafif düzeyde bir problem varsa öncelikle kulak burun boğaz tarafından ameliyatla düzeltilebilir sebepler olup olmadığına bakılır. Eğer bu durumlar düzeltildiği halde sorun devam ediyorsa kişiye uyku testi yani polisomnografi testi uygulanabilmektedir. Özetle horlama hiç de basit bir problem değildir. Meydana getirdiği birçok sistemi etkileyen önemli problemler nedeniyle ciddi bir sorundur. Her zaman dikkate alınmalı ve titizlikle üzerine düşülmelidir.